Şimdi Instagram'da dün bize de başımıza geldi o hadise. Ee, Allah razı olsun arkadaşlar çabuk uyandılar ama Instagram hesaplarını çalıyorlar. Orada mesela orada bizim diyelim ki medresenin telefonu var. beş yüz otuz iki altı yüz bir seksen dokuz kırk beş diye. O telefon numarasını oradan değiştiriyor. Orada yönetici arkadaşlar bu işi takip etmezse, sıkı takip etmezse ki İsmail Ağa'da üç dört tane hoca arkadaş var, yakalandı bu işe. Instagram hesabı çalındı. Onlar oradan diyorlar ki işte sizin hakkınızda Diyanet platformu sizin hakkınızda siz çok şikayet gitmiş, değil mi? Ee, yani siz işte konuşmalarınızda bazı konuşmalar Diyanet'in e, zoruna gitmiş. Ondan dolayı size çok şikayetler olmuş. Orada işte bir mahkeme süreci açılabilir. Avukatlar sizin hakkınızda suç duyurusunda bulunabilir. Şu olur bu olur falan diye böyle bir şey. Bizden tabi bunu duyar duymaz ya biz Diyanet hakkında niye konuşalım? Ya da İslami bir cemaat hakkında niye bir şey diyelim? Allah için bir yanlış varsa hangi tarafta olursa olsun, bizde de olsa, onlarda da olsa, şu da olsa maksat bunu bir evvel toparlayalım meselesinde oluruz değil mi? Hüseyin Çevik Hoca'nınkini çalmışlar mesela. Şimdi Fatih'te Salih Diner Hoca'nınkini çalmışlar. Ondan sonra farklı arkadaşlar yine çalmışlar. Öyle kulağımıza geldi. Onu çalıyorlar. Kendi telefon numarasını yazıyorlar. Ve o hesabın üzerinde bu arkadaşların haberi yokken hemen diyorlar ki medresemize şu yardım lazım. Ondan sonra e, şuraya şu lazım, buraya bu lazım meselesini yapıyorlar. Ve bu sosyal medya kullanıyor. Biz kendi telefonumuzdan millete mesaj yazmadığımız müddetçe kimse kimsenin sağına soluna bakmasın. Gördüğünüz telefonlara bakarak, oradan mesajlara bakaraktan tuzağa tezgaha düşmeyin. Mutlaka arayın sorun. Mutlaka arayın sorun. Böyle bir, bir oyuna başvurmuşlar. Ya Antalya'dan bilmem ne avukat büroluğundan bir tane kadın bize mesaj yazmış. Hocam ben sizin sohbetlerini takip ediyorum. Sizin böyle hakkınızda bu şekilde böyle şikayet var. O aynı tezgahı aynı arkadaşlar yapmışlar. Değil mi? Herkes yapmışlar. Aynı kadın, aynı resim. Başörtülü bir kadın. Aynı resim üzerinden işte şey hesaplarını çalıyorlar. Film fırıldak çeviriyor. Sanki bizim sohbetlerimizi takip eden birisi varmış gibi görünüyor. Hiç ileriden geriden alakası yok. Tamamıyla tuzak tezgah yani. Hesap çalma. Başka bir şey yok. Onun için oralardaki telefon numarası değiştirilir. Başka numara yazarlar. Oradan mesajlar gelir. Böyle bir, bir kişi üzerine bizim hoca arkadaş hakkında yazmışlar. seksen milyar para toplamışlar. O şeyler, hainler. Allah'ım cümlemizi muhafaza etsin. Biz öyle ulu orta hiçbir zaman bir şey sosyal medyada bir şey yazmadık şimdiye kadar. Yazmadık, yazmıyoruz. Öyle çok sıkıntımız olursa nazımız geçenlere söylüyoruz. O da Allah razı olsun yardım ediyorlar.